Herkese merhaba. Bu videoda Blox Tales oynayacağım ve var ya aslında normalde bu videoyu çekmeyi düşünmüyordum. Ve bu videoyu pazar günü de çekmeyi düşünmüyordum. Aklımda daha başka bir video fikri vardı. Ama olmadı. Ve bu oyundan içine oynadım. Herhalde bakayım ne kadar oynamışım. 43 dakika falan. Ama üstünden bir 6 ya da 5 ay geçmiştir. Ondan dolayı yeni bir hikaye. Yok öldürmüyor. Oyunun başındayım. Ama o beni öldürdü gibi. Küçük penguen adam. Ha bak bunu hatırlıyorum. Hop. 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 Şu yazı kısmını kapatamıyorum. Kapatamıyorum tamam. Birincisi açık mı? Tamam kapalı. Tamam. Ne habersin, bir şey veriyor musun? Sen vermiyorsan bu havuzdaki hiç kimse vermez. Poroland. Eğer Poroların bölgesi ise bir bakarım ben. Al. Keşke görebilir misin? Aa dükkanmış direktmen. Bakayım ne var. Şansı iyidir. Ama bir şey yok. Evet. Ha. Yok bende daha para yok ki. Bırak gideyim. Aa varmış. Anlaşıldı. Dümdüz ilerlemem gerekiyor o zaman şu anda. Çünkü daha oyunun başı yani. Bir şey yok, bir şey yok. Birisi bir geçit. Ne habersin?
Müzik kulübüne mi geldim? Bu oyunda böyle bir şey mi var? Burayı hiç hatırlamıyorum. Yeni mi eklendi? Ne haber adam? Şşt, ne konuşuyorsun? Tamamdır. Hop, dur bekle, intihar edeceğim. Hoppa. Hoppa. Cheeseburger. Ne habersin mavi adam? Woohoo! Madem burada şarkı söylüyorum, o zaman söyleyeyim. Şimdi dur, şarkı söylemeyeceğim. Ya da söyleyeceğim. Gösteri gibi bir şey yapmayı düşündüm de yok. Şimdi buradaki herkes beni görüyor mu? Bakın. Aklıma hiç şarkı gelmiyor ki. O zaman şaka yapayım. Şimdi zamanında zaman varmış zamanında. Ve o zaman bir kara deliğe atlamayı düşünmüş. Çünkü o zaman orada zaman yok. Belki başkası birisini bulurum diye düşünmüş zaman. Ondan sonra kara deliğe gitmiş. Kara delik ise yok olmuş bir anda. Neden? Çünkü kara delikler hemen yok olan bir şeyler olduğu için zaman onu hızlıca yok etmiş. İstemeyerek. Ondan sonra zaman diyor ki ben nasıl kendimden başka birisini bulabileceğim? Zaman aramış da aramış. Ondan sonra gidip de kum saati bulmuş. Kum saati de zamanın yok. Zaman kum saatini ters çevirdiği için de zaman geriye gitmiş ve başka bir tane zaman gelmiş. İki zaman birlikte arkadaş olmuşlar. Ondan sonra kum saati bitince kum saatini yine çevirmişler. Ve ondan sonra başka bir zaman gelmiş. Ve bu zamanlar boyunca devam etmiş. En sonunda bir sürü zaman olmuş. O kadar fazla olmuşlar ki artık hiçbir sığmıyorlar. Ondan dolayı hepsi birleşip tek bir zaman oldu. Yani her şey başa döndü. Çünkü neden? Zaman her zaman başa döner. Tıpkı bir kum saati gibi. Bir tarafı bitince ters çevirsin ve yeniden en başa döner. Benden bu kadar, size hadi iyi eğlenceler. Şimdi buradan nasıl çıkıyorum? Piçuva. Piçuva. Tamam. Tamam. Piçuva. Piçuva. Hop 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 hop. Hop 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 hop. <laughs> Neyse şimdi aslında ben cumartesi günü de anlatabilirim. Çünkü cumartesi günü bayağı şey yaşadım. Şimdi ha. Tamam.
Çok anlamlı. Şimdi cumartesi günü ilk olarak sabahladım. Ondan dolayı zaten enerjim yoktu. Dün bu videoyu o yüzden çekemedim. Bir de bunun yerine Horror Shorts Games var ya, ondan bir tane korku oyununun videosunu çekeyim dedim. Ama bir şey yapamıyorum yani. Oyunun başındayım. Diyor ki bana merdiveni al ve marketteki havalandırmayı temizle. Tamam, onda sıkıntı yok. Her yere baktım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Merdiven yok. Yani marketin bir odasını mı kaçırdım desem? Hayır. Çünkü market tek oda. Sadece ürünler var, o kadar. Yani market etrafında dolaştım iki kere. Merdiven yok. Sağa sola bakıyorum, sadece çöp kutusuyla birlikte orman var. Burada bir şey var mı? Uça. Oha. Tamam o zaman savaş varsa al. Yine mi atıyor? Basınca bir şey yapabiliyorum diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Gel uçan adam. Uçan noob. Uçan. Aa bak, tamam. Tam da attığın zaman geri basarsam yine saldırabiliyorum. Bir ders önünde iki kere ben saldıracaksam yani. Bayağı güçlüyüm o zaman. Para. O zaman benim savaşçı karım üstüme koşuyorsa ben başkaları konuşmaya gerek yok. Mesela bunun gibi. Hop hop. Tamam. Yıkıl lan. Hop. Umarım sadece oyunun başıdır diye bu kadar kolaydır. Yoksa ileride de her seferinde iki kere ben vuracaksam. Hatta topu geri sektirip atıyorum. 4 oluyor. Oyun kolay olur o zaman. Aa dur lan. Cumartesi günkü maçını anlatayım. Gel buraya.
Yani cumartesi günü kar yağmaya devam etti. Ve şu anda hala yağıyor. Yani durup durup yağmaya devam ediyor. Güneş var tabii. Ama da eritecek kadar güneş yok. Yani işte ben sabahladım, erkenden çıktım şöyle baktım. Ben dışarıda dolaşıyorum öyle tek başıma. Sap gibi. Adam uçuyor. Ondan sonra hani eğer kartopu oynayamazsın ne yaparsın? Ya sallasana. Kartopu oynayamazsan ne yaparsın? Kardan adam yaparsın. Tabii büyük bir şey yaptıktan sonra sen gidince basamaz. Sen gittikten sonra o kardan adam her türlü... Aa, dodge'ladım. Bir de vurdum. Güzel o zaman ben çok güçlüyüm. Hop. Al, ölmüş adam bir kere top. Yok ederler. Ondan dolayı kardan adam yapmak istemedim. Ben de gittim kardan Baron yaptım. Ama erkek. Çünkü Baron kız. Benim peluş. Hatta ikisinin resmini koyacağım. İlk zamanın resmini çektim. Çünkü yani Kar Baron'ın... Aa, sev aldım. Kar Baron'ı böyle gerçek bir savaş geliyor. At bak, bu ikisini hatırlıyorum, tamam. Bunlar galiba ileride de karşıma çıkıyordu diye hatırlıyorum. Şimdi Kar Baron'ı yanıma alıp salıncakta sallandırdım. Taklırvalleyi bindirdim. Onu markete götürdüm. Ama en yukarıdaki markete değil. Basayım. Erken basmam gerekiyor o zaman. Ve niye ben vurdum hadi o vurdu? Neden basacağım? Galiba kılıçlarını indirirken salacağım. Sen power up mı aldın? Hop. Hop. Şimdi tam da vuracağı zaman. Aa! Ben neyi engelledim? Ölüyorum. Hadi git buradan.
İyi güzel canım doldu. Şimdi Karber'inle ben dolaşıyorum öyle. Sağa sola geziyorum. Karber'ine güneşi gösteriyorum. Parkta birlikteyiz. İşte en son tahta kılıç. Ciao. Ciao. Al. Bam. Bunu da biliyorum. O zaman geçeceğim. Bam. Çap çap. İşte onun sonunda eve götüreceğim böyle. Aa, cheeseburger. Sen geri mi geldin? Neyse savaş yemeğinizde XP alın. Şimdi kılıcını vakti. Bir kere daha bineceğim. Ha, basılı tutacağım, orada bırakıyor, tamam. Ha, kılıç da güzel o zaman. Ekmek kılıç. Tek de yapıyor. Hiç bekletmiyor. İşte böyle birini eve götüreceğim Karber'ine. Buzdolabına koyarım, orada bekler diye düşündüm. Dondurucuya. Tabii eve giderken ne olmasın? Ayağım kaymasın. Kaydı. Bu da beni yakaladı. Aa, bunun çizgi var. İlk önce bunu salacağım. Hop. O cheeseburger bana ver. Cheeseburger ver. Cheeseburger yok oldu. Uçan bir şey belki de kılıçla var ama ondan dolayı. Hop. Hop. Bam. Ah, kaçtım. Hop. Hadi HP tamam yani. SP ne için? Hala kullanmadım. Yani hop, dur, bırak beni. Aşağısı? Ayrı bir mekan. Siz uçuyorsunuz. Daha da aşağısı var mı? Aa, buraya çıkıyormuş. Peki burada ne var?
Şimdi ha evet, bir de günün ilerleyen zamanlarında Brawl Talk yayınlandı. Bu sefer kendi başıma izlerim. Ve sanki kendi başıma izlersem bu arada dalga geçerdim. Çünkü kendim izlerken yani burayı nasıl açacağım? Galiba başım dönmez. Çünkü hani o kadar fazla kostüm gelmedi. Oo, uçuyorum. Yani o kadar fazla kostüm gelmedi bu sefer. Ve galiba bombayla burayı patlatacağım. Sen indiriyor musun yoksa? Yok, o zaman bombayı nerede patlatacağım? Az önce bombayı mı sildin? Çiva. Çiva. Az önce ben nerede sildim? Ha evet, Brawl Talk falan. Yani biraz saçma bir Brawl Talk'tu. Bu sefer 12 tane hiper şarj eklendi. Yani 3 tane hiper şarj alacağım zaten. Onlar Mr. P. Yani düşündüğüm gibi oldu. 2 tane taret çıkartıyor tek sefer. 2 tane penguen çıkartıyor tek seferde. Ondan sonra Chester'ın hiper şarjı düşündüğüm gibi oldu. Aslında Chester için 2 tane hiper şarj fikri vardı aklımda. Yani ya hiper şarjı özel çok güçlü bir süper atacaktı ya da hop, böyle süperlerini tek seferde atacaktı. Ki onu yapmışlar. Yani özel bir süper yapsa daha olurdu adam. Olurdu ama tamam. Neyse. Bir de Buster'ın hiper şarjı var. Yani gidemiyor muyum buradan? O nasıl bir açmış? Kardeşim neden burası kapalı? Anladım, daha burayı yapmadık diyorsun. Yani Buster'ın hiper şarjı hakkında da zaten aklımda 3 tane düşünce vardı. Ya bir tanesi şöyle olacaktı. Şu kalkanı sağ sola hareket ettirebilecektik ya da üstten gelen saldırıları da engelleyebilecekti ya da tüm etrafını koruyabilecekti. Aa, burada delik var. Ha, dash. Yok, oldu, olmadı. Ya da gelen etrafına gelen tüm hasarı engelleyecekti. Ki onu yaptılar. Bir de Mandy'nin hiper şarjı, yani onu gördüğün zaman zaten direkt ben oyundan çıkacağım. Yani kazanıyormuşum, kaybediyormuşum hiç umurumda değil. Direkt ben oyundan çıkacağım. Çuva. Çuva. Ve ben nereden gideceğim? Hala bir şey bulamadım. Çuva. Belki de buradan gitmeliyim.
Bir de yeni bir tane karakter eklendi Dragon üçlüsüne. Yani burada bir şey yok. Aa dur, belki alabilirim. Dur. Beni onun içerisine sok. Ya da oynamama izin ver. İçinde para var. Ve buraya sıkıştım. İmdat. İmdat. Dash. Hayır. Lan bunu nasıl başardım? İmdat. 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 Yardım edin. Ben bunu nasıl başardım? Dash. Hay anasını satayım. İmdat. Lan. Lala. Dash. Dash. Ben bunun için nasıl girdim? Işınlanma gibi bir şey var diye hatırlıyorum. Teleport map. Map. Kurtuldum. <laughs> Bu oyunda bug'a sokmayayım mı? Evet, Dracon'un üçlüsüne eklenen karakter. Yani karakterin kişinin, yani karakterin saldırılarında ateş ve buz varmış. Yani Angela ve Tom. Bir de o karaktere gelen kostüm var ya, çok yaratıcı. Hani o kostümü yaratmak için kaç gün düşündüler acaba? Çok yaratıcı bir fikirdi. Bu tür fikirleri acaba nasıl bulabiliyorlar? Çok şaşırıyorum. Dur bekle, belki... Aa! Hatırladım. Şimdi ben buradan gideceğim. Sen benimle bir savaşma dur. Kış. Küçücük boyuna gelme. Şimdi katlara çıkacağım. Aman be. Hop. Bırak beni. Bırak beni. Oha! Bak düşüncem doğruymuş. Uçan birisine kılıçla vuramam. Yoksa ben ne hakkında konuşuyorum? Ha evet, bu tarafa gideceğim şimdi. Şimdi buradan böyle geçiyorum. Hı. O zaman nereye gideceğim bilmiyorum. O zaman videoyu bitirsem iyi olacak. Hop. İlk önce şuradan. Ya direkt ben burada videoyu bitireyim. Niye açayım ki? Bakayım map'ten bir şey bakacağım. Yok.
Tamam o zaman yani Blok yok, Block Tale mi yoksa Blocks Tale mi? Tales mı? Block Tales gibi aklımda kaldı şimdi. Onları daha oyunun ismini biraz önce gördüm. Nasıl hemen unutmuş olabilir ki? Her neyse. Şimdi bu video şimdi bu kadar olsun. Ve Beren'le Karber'in birbirine çok benzemiyor mu? Baksanıza. Birebir aynısını yapmışım. Tıpatıp aynılar. Aralarında fark yok.